Arkadaşlar ben Kayra, bugün şey iki kere oynayacağız ve ilk mücadelemiz başlıyor. Ha bu arada Knockout turundayız. Hadi açıl artık. Tamamdır, açıldı. Ve başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Ama iki kere oynayacağız. Kazansak da kazanmasak da bir şey olmayacak. Ama ben iki turda kazanmayı düşünüyorum. İlk kişi gitti. Ve ben yokum artık, tek kişi. Tek kişi değilmiş. İlk turu kaybettik arkadaşlar. Burada ama. Yani çünkü daha başka oyunlar da oynayacağız ama sadece iki kere. Yani bu birincisi. O yüzden de bu turu yenmemiz çok önemli. Sen benimsem geri dön bebeğim buraya. Harikasın Kit. Yenildik arkadaşlar. Edgar'a bak, iyi, iyi oynayan yıldız kişi olmuş. Ama neyse ki bir oyun daha var. Üzülmeyin. Ve ikinci oyuna başlıyoruz. Bu oyunu yenmemiz lazım. Bundan sonraki oyunumu, bundan sonraki videomu da anlatayım. Selinin gizemleri. Bundan sonraki videom. Yeni aldığınız Seli, Selinin gizemlerine bakacağız. Yani Brawl Stars'da daha yeni başladığınızda. Yok. Ben siz devam edin. Hey, ilk turu kaybettik. Kazanmam lazım, o yüzden saklanacağım. Yani herkesten kaçınacağım. Arkadaşlar. Hayır. Benim çıkmamı bekliyor. Burada olduğumu biliyor. Aa, çıktım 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 çıktım. Çıkmamı istemiyor muydun? Yenildim. Ya ve maalesef ki bugünkü videomuz da bitiyor ama kötü bitiyor. Hoşça kalın ve bay bay.